Merhaba sevgili arkadaşlar, ÖSYM serimize devam ediyoruz. Hemen bakalım ne demiş. Bu parçada numaralanmış sözcükler yapı bakımından ikişerli eşleştirildiğinde hangisi dışta kalır? Şimdi sevgili arkadaşlar, yapı bakımından deyince benim aklıma ne gelecekti? Basit sözcük, birleşik sözcük değil mi? Basit sözcük, birleşik sözcük, bir de türemiş sözcük gelecekti. Türemiş sözcük. Basit sözcük neydi? Yapım eki almayacaktı. Türemiş sözcük neydi? Yapım eki alacaktı. Birleşik sözcük neydi? İki kelime yan yana gelecek değil mi? Anlamlı bir birleşik kelime oluşturacak. Hemen birlikte bakalım. Yalnız, iki yalnız bir doğru edebilirdik. Yalnız kelimesine bakalım. Yalından gelir değil mi? Kökü yalındır. Yalından yalnız olmuş. Buradaki ı düşmüş değil mi? Yani yapım eki almış. O zaman ben buna ne diyeceğim? Türemiştir diyeceğim. Edebilirdik. Bu kelimeye bakalım. Kelimenin köküne etmek, etmek artı ebilmek almış. Sevgili arkadaşlar, ebilmek. Ebilmeyi gördüğünüz zaman burada yeterlilik fiili vardır. Yeterlilik fiili neydi? Değil mi? Kurallı birleşik fiildi. O zaman bu kelime birleşiktir. Şu ebilmeyi gördüğünüz zaman birleşik diyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Sadece bu mu? Hayır. İ vermek değil mi? E kalmak, e gelmek gibi. Evet, devam edelim. Şimdi farklı şiirlerde yaşar gibiyiz. Yaşar kelimesine bakalım. Kelimenin kökü nedir? Yaştan gelir. Yaştan yaşamak. Şimdi yaş başka bir şey, yaşamak başka bir şey değil mi? İsimden fiil yapım eki almış. O zaman ben buna da ne diyeceğim? Türemiş. O zaman 1 ve 3 türemiş olduğu için gitti. Ben Mecnun, sen Şirin tesadüf değil, kök halindedir. Yani herhangi bir yapım eki almamış. O zaman ben buna basit diyeceğim. Biz bize kurulmuş tuzak gibiyiz. Tuzak kelimesi de kök halinde olduğu için ben buna da basit diyeceğim. Yani herhangi bir yapım eki almamış. O zaman cevabım ne olacak? Bunlar da gitti. Cevabım B seçeneği olacak sevgili arkadaşlar.